Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hemen yanımda görmüş olduğunuz Samsung Galaxy S23 ve Samsung Galaxy S24 cep telefonlarını karşılaştıracağım. Kanalıma abone olanlar ya da beni takip edenler bilir. Ben geçtiğimiz günlerde ilk tanıtıldığı andan itibaren bu S24 ailesinin özelliklerini anlatmıştım. Uzunca bir sürede yaklaşık bir yıldır da S23 modelini kullanıyordum. Şimdi S24 modeli çıkınca S23 konusunda tecrübesi olan birisi olarak iki modeli karşılaştırma imkanı da buldum arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi ben bir genel görünümden başlamak istiyorum. Aslında iki telefon da fiziksel olarak birbirine benziyor fakat belli bir fark var. Şöyle, S23 modelinde telefonun kenarları, yani içten dışa doğru baktığımızda daha yuvarlak bir hatta sahipken S24 modelinde biraz daha keskin kenarları var. Daha böyle düz inen bir kenar yapısı var. Keskinden kastettiğim çok keskin değil ama daha düz inen bir yapı var. S23'te biraz daha yumuşak. Özellikle böyle yan önden arkaya doğru baktığımız zaman o kıvrımlar biraz daha yumuşak. Yoksa köşelerdeki dönüşler yine aynı özelliklere sahip olduğunu söyleyebilirim. Alt kısımlarına baktığımızda alt kısımlarda aslında tasarım hemen hemen birbirine aynı. Fakat S23 modelinde delikli olan tasarım S24'te biraz daha böyle farklı bir delik sistemine doğru geçmiş. Daha doğrusu delikten ziyade böyle bir yuva gibi görünüyor. Hoparlör delikleri en azından öyle. Bunun dışında mikrofon delikleri hemen hemen aynı. Üst kısmı çevirdiğimizde ise üst kısımdaki delikler de yine S23 modelinde bir tane delik varken mesela S24 modelinde iki tane delik var ve farklı bir tasarım da yine bizi burada karşılıyor. Arka tarafı çevirdiğimizde ise tasarım hemen hemen aynı gibi ancak hemen fark edildiği üzere arkadaşlar kameralar birazcık küçülmüş gibi. Ayrıca LED ışık da biraz mesela S23 modelinde biraz yukarıdayken S24'te biraz daha aşağı alınmış ve biraz daha sağa doğru gelmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında tasarım birbirine benzeyen bir tasarım anlayışı var. Yani yüzdeki düğmeler vesaire de birbirine fazlasıyla benziyor. Ama söylediğim gibi özellikle önden arkaya doğru eğim biraz daha keskin bir hale getirilmiş. Önceki model yani S23'te bu böyle değildi. Şimdi gelelim karşılaştırmaların artık benim için gelenek haline gelen tablo tarafına. Güzel de bir tablo hazırladım. Bu tabloda hem S24 ailesinin özelliklerini hem de S23 ailesinin özelliklerini net olarak göreceksiniz. S24'te olup S23'te olmayan özellikleri de kırmızı renkle işaretledim ki en azından tabloya bakar bakmaz nelerin farklı, nelerin aynı olduğunu da siz de net bir şekilde görün diye. Şu an tabloyu ekranda görüyorsunuz. Her iki telefonun da ekranı aynı, ekran çözünürlükleri aynı, ekran teknolojileri aynı, RAM kapasiteleri ve depolama seçenekleri aynı. İşlemci tarafında bir farkımız var. Artık Galaxy S24 modelinde Exynos 2400 işlemciye geçildi. Ki bununla ilgili de ben güzel testler yaptım arkadaşlar. 3 telefonu da karşılaştırdım, yani hem Samsung Galaxy S24, Samsung Galaxy S24 Plus ve Samsung Galaxy S24 Ultra modellerini karşılaştırdığım Exynos mu, Snapdragon 8 Gen 3 mü gibi bir karşılaştırma yaptım. O videoyu da izleyebilirsiniz bu detayları merak edenler. Burada çok fazla bahsetmeyeceğim arkadaşlar ondan. S23 modelinde ise Snapdragon 8 Gen 2 işlemci bizleri karşılıyor. Ekran yenileme hızında bir değişiklik var. S23'te 48 ile 120 Hz arasında değişiyordu. Bu modelde S24'te ise 1 ila 120 Hz arasında değişiyor. Bu önemli bir detay. Ekran parlaklığı değişmiş. 2600 nits'e çıkmış S24'te. S23'te ise 1750 nits'ti. Bu parlaklık değerinin farkını özellikle böyle ekrana baktığınızda görüyorsunuz. Bana bazı yorumlar gelmişti işte S24'ün ekranı daha soluk falan diye ama mesela bana hiç öyle gelmedi. Özellikle kamera menüsünü açtığımızda çok daha böyle parlak renkler ve daha fotoğraf veya video çekmeden önceki durumu söylüyorum bu arada. Renkler karşılıyor. Bence bunun en önemli sebebi ekran parlaklığının yüksek olması. En azından maksimum değerin yüksek olması. İşletim sistemleri aynı ama arayüzler farklı. S24 modelinde One UI 6.1 varken S23'te One UI 6.0 var. Fakat Mart ayının sonunda 6.1 yapay zeka özellikleriyle birlikte S23 ailesine de gelecek. IP68 devam ediyor. Kameralar aynı. Birebir aynı arkadaşlar. Birebir aynı. Sensörleri de aynı burada. İmaj sensörü de aynı kullanılmış. 50, 10, 12 olmak üzere. Ön kamera aynı. Video çözünürlükleri aynı. Hem ön hem arkanın değişmiyor. Parmak izi okuyucu yine ekrandan ama bu S24 modelinde burada belirtmedim ama S24 modelinde biraz daha hızlı yeni nesil bir parmak izi okuyucu var. Öyle bir fark var. Yani çok küçük bir fark var arada. Biraz daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Wi-Fi aynı. 6E ikisinde de. Bluetooth 5.3, 5G ikisinde de var. Pil tarafında 100 mAh'lik bir artış var. 3900 iken 4000 olmuş. Bu da birazcık fark ediyor bu arada. Yani sadece onunla değildir muhtemelen ama pil ömründen birazcık fark ettiğini söyleyeyim. Biraz sonra o testleri de göstereceğim sizlere. Şarj kapasiteleri aynı. İkisinde 25 Watt. Kablosuz şarj olabiliyor, ikisi de 15 Watt ve ters şarjda oluyor, ikisi de 4.5 Watt. Bu arada buraya yazmadım ama 4.5 Watt olduğunu söyleyeyim. Fiyatlara gelecek olursak 128 GB'da S24'te 37.500, 256'da da 38.500'lük bir fiyat aralığı mevcut. S23 modelinde de 27.500 ve 28.900 olmak üzere iki farklı fiyat var. Yani arada yaklaşık olarak 10.000 TL gibi bir fark oluyor. Eğer S23 almak isterseniz 10.000 TL daha az veriyorsunuz. S24 isterseniz 10.000 TL daha fazla ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim kamera tarafına. Kameraların aynı olduğunu söylemiştim sizlere. Birçok çekim yaptım. Fotoğraf çektim, videolar çektim, gece çektim, gündüz çektim. Ön kamerayı kullandım, ana kameraları kullandım, ultra geniş açıyı kullandım. Bunların örneklerini de videonun içinde ilgili yerlerde mutlaka sizlerle paylaşacağım. Hatta konuşurken de örnekleri gösteriyorum sizlere. Ve hani kamera anlamında öyle aşırı bir fark yok. Zaten donanım aynı arkadaşlar. Sadece şu farkı gördüm. Bazı durumlarda, bazı senaryolarda S24 daha iyi sonuç veriyor. O da muhtemelen daha fazla bir yapay zeka var. O yapay zekanın bir imaj işleme teknolojisi var. Onda biraz daha fark ediyor. Yani S24'te Bazı kareler daha iyi oluyor. Ama genel olarak birbirine çok yakın sonuçlar. Hani daha iyi derken şunu kastediyorum. Hani birisi böyle çok kötü çekiyor da öbürü daha iyi çekiyor değil. Birisi 80 oranında çekiyorsa %80 diyelim. Öbürü %85 çekiyor. Yani arada ufak tefek farklılıklar var. S24 biraz daha güzel geldi bana. Biraz daha böyle doğal geldi. Biraz daha iyi geldi. Bu özellikler açısından kameralarda çok büyük farklılıklar yok ama muhtemelen imaj düzenleme, imaj işleme yazılımları, algoritmaları birazcık farklı olduğu için ve S24 modelinde yapay zeka olduğu için arkadaşlar bir tık daha iyi sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim. Gelelim sentetik testlere. Sentetik testlerde de ben farklı farklı testler yaptım. Oyun testi de var, pil testi de var. Bunların hepsini size yine bir tablo olarak göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak PCMark batarya testi yaptım. Samsung Galaxy S24 15 saat 11 dakika gibi bir değer verdi. Zaten bunu daha önce paylaşmıştım sizinle, az önce söylediğim o videoda. Samsung Galaxy S23 ise 13 saat 36 dakika gibi bir değer verdi. Yani bu 100 miliamperlik fark ve ayrıca optimizasyon da yapılmıştır muhtemelen. Yaklaşık olarak 2 saat daha uzun bir pil ömrüne tekabül ettirmiş oluyor. PCMark testinde Samsung Galaxy S24 17.745 puan vermiş. Samsung Galaxy S23 ise 15.000 puan vermiş. Burada da yine Exynos işlemcinin farkını görüyoruz arkadaşlar. Geekbench 6 CPU testinde S24 2150 puan, S23 ise 2030 puan. Burada birbirine çok yakın değerler söz konusu ama yine S24'ün bir üstte olduğunu görüyoruz. Geekbench 6 CPU testinde yine multicore'da ise 6713'e 5285 puanları almış görüyoruz. GPU testinde ise yine Geekbench'in GPU testinde ise 14.385 puan almış S24, S23'te 9322 puan almış. Buralarda da farklar var. Yani söylediğim gibi işte burada arkadaşlar işlemci farkı ortaya çıkıyor. Birazcık işlemci özellikle sentetik testlerde daha iyi puan vermiş oluyor. Ek olarak bir de GFX Bench testi yaptım. Orada bir sürü oyun olduğu için tek tek göstermeyeceğim. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten o sonuçları da yine aldım. Böyle yukarı kaydırarak her iki telefondaki sonuçları da siz de görebilirsiniz. Burada da yine Samsung Galaxy S24'ün üstünlüğü söz konusu S23'e göre en azından öyle durum arkadaşlar. Şimdi gelelim oyun testlerine. Yine benim standart oyunlarım PUBG Mobile var ve Genshin Impact var. Özellikle Genshin Impact çok zorlayan bir oyun biliyorsunuz cep telefonlarını. PUBG'de arkadaşlar HDR akıcıda 60 FPS verdi S24. Akıcıda 90 FPS veriyor. S23 de benzer sonuçları verdi. 60'a 90'ı veriyor arkadaşlar. Genshin Impact'te de yine 40 FPS ve 40 FPS olarak karşımıza çıkıyor. Yani oyunlarda performansları hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim her iki telefonunda. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S24'te kullanılan Exynos 2400 Snapdragon 8 Gen 2'ye göre daha iyi bir işlemci ve alınan sonuçlar da bu yorumun doğru olduğunu gösteriyor. Peki hangisini almalı? Şimdi bana çok soruyorsunuz bunu. Özellikle mesela S24 Plus ile S23 Plus'ı da karşılaştırmamı isteyenler oldu. Fakat elimde S23 Plus olmadığı için, S23 olduğu için mecburen S24 ile karşılaştırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle, S23 varsa ben S24'ü çok önermiyorum. Yani aradaki o yapay zeka farkı var biliyorsunuz ama Mart ayının sonu itibariyle S23 modellerine de gelecek bu yapay zeka özellikleri biliyorsunuz. Hangileri gelecek onu bilmiyoruz net olarak. Geldiği zaman ona ben ayrı bir dikey video shorts çekeceğim zaten ama şu anda bilmiyoruz. Fakat o yapay zeka farkı da kapanmış olacak. Şimdi videonun içinde söyledim zaten. Performansta elbette ki farklılıklar var. Daha yeni bir işlemci, daha güçlü bir işlemci kullanılmış. Bu yüzden S24 daha iyi. Ama S23'ü olup da hani ona güncelleme yapayım dedirtecek bir farkı yok. En azından benim fikrim böyle arkadaşlar. Evet var diyenler de çıkabilir belki aramızda ama ben çok olmadığını düşünüyorum. Yani S23'ünüz varsa bence hiç güncelleme yapmayın. Yani S23'te devam edin derim. S24 hangi şartlarda alınabilir? iPhone'dan geçmek isteyenler olabiliyor. Ya da farklı bir amiral gemisi telefon olup farklı markaların olabilir. İşte Xiaomi'nin olabilir ya da Realme'nin olabilir. Belki Honor'un olabilir. Bu modele geçmek istersiniz. iPhone'dan geçmek isteyebilirsiniz bu modeli arkadaşlar. Öyle bir fark olabilir. iPhone'dan geçilir mi geçilmez mi? Hani bazen şunu çok soruyorsunuz. Samsung S24 mü yoksa iPhone 15 mi falan gibi sorular çok geliyor. Ya tabii işletim sistemleri farklı, ekosistemler farklı. Ben o yüzden hani donanım olarak karşılaştırmayı çok doğru bulmuyorum. Çünkü iPhone kullanan bir kullanıcıya da hani git Android al Samsung'da olsa demek absürt olabiliyor. Ya da tam tersi de absürt olabiliyor. O yüzden ben donanım olarak karşılaştırmıyorum ama mesela başka bir iPhone, iPhone 11'den eğer daha önce de Android kullandıysanız ve aşinaysanız geçilebilir S24'e mesela. Bence eğer öyle bir geçiş yapılacaksa, yani başka bir markadan, başka bir Android'den ya da bir iPhone'dan S24 zorlanabilir. 10 bin lira daha fazla verilebilir. Onu düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi S23'ten geçilmez. Bence hiç gerek yok. Eğer 10 bin lira bütçeniz de yoksa S23'te alınabilir. Yani burada birazcık hani imkanlara göre konuşmam gerekiyor. Hani illa onu alın, illa bunu alın.
Demek gerekmiyor. Peki yapay zeka farkı için değer mi? S23'e de gelecek dedim ama diyelim ki hepsi gelmediğini varsayalım. Örneğin çeviri gelmedi veya başka bir şeylerin gelmediğini varsayarak konuşuyorum ama gelebilir de, o yüzden bu kısım belki güncelleme aldığı zaman birazcık havada kalacak bir yorum olabilir ama hani bence çok gerek yok. Çok özel bir iş yapmıyorsanız, o özellikleri kullanma ihtiyacınız yoksa yapay zeka hani olmasa da olur bence. Benim bu kişisel fikrim. Ama en yenisi olsun, en iyisi olsun, bütçem de var derseniz S24 almanızı öneririm arkadaşlar. Bir karşılaştırma videosunun daha sonuna geldim. Bu videoda sizlere Samsung Galaxy S23 ve Samsung Galaxy S24 arasındaki farkları anlatmaya çalıştım. Tablo yaptım, sentetik testler yaptım ve bu testlerin sonuçlarını sizlerle paylaştım. Elbette benim anlatmayı unuttum. Sizin merak ettiğiniz iki telefonla ilgili sorular mutlaka vardır, olacaktır. Geliyor zaten. Sürekli soru soruyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bütün sorulara bizzat yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu iki modelle ilgili aklınıza takılan sorular da olursa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Ben de elimden geldiğince yardımcı olacağım arkadaşlar. Ben bu kadar uğraşırken sizden küçük de bir ricam var. Kanala abone olmanız yönünde. Kanala aboneyseniz de, eğer aramızda abone mutlaka vardır bu videoyu izleyip de. Videoları beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi beklerim. Bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarım var biliyorsunuz. Açıklamada bütün hepsinin linkleri bulunuyor. Oralardan da beni takip ederseniz bu tarz böyle testleri yapmadan önce böyle küçük ipuçları paylaşıyorum sosyal medya hesaplarımda. Onları da kaçırmamış olursunuz. Eğer sosyal medya kullanıyorsanız beni de takip etmenizi öneriyorum. Farklı videoda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.